Ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Bir de yıldızları sevdim. Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdular. Ben seni hiç sevmedim ki. Beni yola koyduğunda ayrılmayı sevdim. Kurşunları sevdim beni vurduğunda. Ağlamayı sevdim unuttuğumda. Yalnız olduğumu anladığımda ayakta kalmamı sevdim. Yıkılmamı sevdim seni her hatırladığımda. Ekmeği sever gibi sevdim sensizliği. Su gibi özledim Temmuz güneşinde sesini. Ekindinde yağmur gibi, geceleyin rüzgar gibi sevdim seni sevdiğimi. Ben seni hiç sevmedim ki. Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim. Menekşeyle konuşmanı, Nisan'ı hatırlamanı, baharın bir adının da yalnızlık olmadığını. Düştüğüm zaman kanayan yanlarımı ve tuhaflığımı üşüdüğüm zaman. Sakız satan çocukları, yeni çıkan şarkılar, her kaybettiğinde kazanan yanlarını sevdim. Denize düşmüş bir göl gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim, yandığım zaman böyle işte. Ben seni, ben seni hiç sevmedim ki. Bir gece bir ceylan indi dağdan kalbine. Bir gece bir şiir gibi kibrit alevinde. Alemin ortasında kimsesizliğin sesinde. Buğusunda sabahın, acımasızlığında bir ahın, ağlayan yüzünde İsa'nın, ferahlatan gücüyle duanın, korkutan yanıyla narın.
İncirin, zeytinin ve kalbin üstüne, gülün üstüne, tutunduğum umudun üstüne, korkunun üstüne, senin üstüne, hepsinin üstüne. Ben seni hiç sevmedim ki. Gittiğin zaman gitmeni sevdim. Evreni sevdim geldiğin zaman kalmanı sevdim. Ürküyorum sana alışmaktan. Yine de sevdim gülümsemeyi. Mendilimi sallarken seni götüren trenin arkasından. Kırlara ilk kar düştüğü zaman ölümün ne güzel olduğunu sevdim. Seni, seni içimde öldürdüğüm zaman. Her kaybettiğinde kazanan yanlarını sevdim. Denize düşmüş bir gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim. Yandığım zaman böyle işte. Ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi adam gibi severim. Ben sevdim mi gavurdağlı gibi severim.